Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere polikistik over sendromu nedir? POS diye de kısaltılmışını söylüyorum. Neden olur? Belirtileri ve tedavi olunmazsa nelere yol açar? Bu konuları sizlerle paylaşacağım. POS konusunu 3 bölümde anlatacağım. Bu video ilk bölümüdür. Şimdi başlıyorum. Polikistik over sendromu en sık görülen endokrin yani hormon sistemi bozuklukları arasında yer almaktadır. Yaklaşık her 10 kadından birinde görülmektedir. Polikistik over sendromu genç erişkinlik ve ergenlik dönemdeki genç kızlarda da görülebilen bir durumdur. Üreme çağındaki kadınların %10'unda görülen bu hastalık insan yaşam kalitesini ciddi derecede zora sokmaktadır. Polikistik over sendromu tanısı tek bir bulguya dayanarak konulamayan, %100 iyileşmesinin de zor olduğu, düzenli kontrol altında tutulması gereken bir hastalıktır. Uzman hekim ile her detay paylaşılarak tedavi süreci ona göre belirlenmelidir. Gereken test ve tetkikleri yapmadan belirtilere bakarak kişinin kendine polikistik over sendromu tanısı koyması uygun değildir. Kişi doktorunun vermediği ya da önermediği bir ilacı veya tedavi şeklini kullanmamalıdır. Hastalığın oluşumunda ailesel yatkınlık, genetik geçiş ve çevresel faktörler önemli bir rol oynar. Ailesinde polikistik over öyküsü bulunan bireylerin bu hastalığa yakalanma olasılığı diğer bireylere oranla oldukça fazladır. Hastalığa sahip bireylerde özellikle hormon testinde yumurtlama döngüsünü düzenleyen FSH ve LH hormon seviyelerinin normalin dışında olduğu, östrojen hormonu düzeyinin düşük, erkeklik hormonu düzeylerinin normalden yüksek olduğu görülür. Bu durum yumurtalık hormon üretiminde ve yumurtlamada anormallikler ve problemler oluşturabilmektedir. Yumurtalıklarda küçük ve iyi huylu çok sayıda kistin oluşumu şeklinde gelişen polikistik over sendromu, bunu ben POS olarak da kısaltılmışını ileri kısımlarda söyleyeceğim. Genç kadınlarda hormonal bozukluk oluşturur. POS hastalığında yumurtlamanın olmamasının yani anovülasyon temel nedeni yumurtaların bozulmuş hormon seviyelerinden dolayı olması gerektiği gibi gelişemeyerek yumurtalık çeperinde birikmesi ve kistleşmesidir. Ultrasonografide çoğunlukla bir yumurtalığın veya her iki yumurtalığın multikistik yani çoklu kist görünümünde olduğu gözlenir.
Hastalığın tanısının koyulabilmesi için tek bir yumurtalığın bu görünümde olması yeterlidir. Yapılan tüm tanı testlerinin sonucunda POS tanısı konan bireylerde hastalığın şiddeti hafif, orta veya şiddetli olabilir. Yumurtlamayı sağlayan hormon seviyesinin yumurtayı büyüten hormonun seviyesine olan oranının 3 ve üzerinde olması, yani LH bölü FSH oranı 3 ve üzeri olduğu durumlarda da hastalığın polikistik over sendromuna sahip olduğu düşünülebilir. Hastalığın tanısı ve takibinde ultrasonografide büyük önem taşır. Pelvik veya vajinal ultrasonografi eşliğinde yumurtalıklar ve rahim detaylı bir şekilde incelenir. Adetin 3. gününde yapılacak kan testi sonucunda hormon, androjen yani testosteron, LH ve FSH düzeyleri ölçülerek hastalığın tanısı konulabilir. Şimdi POS'u diğer bir bakış açısından inceleyelim. Polikistik over sendromu aslında anne karnında başlayabilir. Bu durum tutumlu genler hipotezi ile açıklanır. Bu kişilerde anne karnında bebek iken gelişme geriliği görülür. Annenin hamilelikte yetersiz beslenmesi sonucu anne karnında besinlerden ve enerjiden yoksun kalan bebek doğduktan sonra yoksunluk ortadan kalktığında bile besinleri vücudu tutumlu kullanmaya başlar ve biriktirme alışkanlığı ortaya çıkar. Tüm bunlar kilo alımına yani obeziteye sebep olabilir. Yani kilolu iseniz sebebi annenizin size hamileyken yetersiz beslenmiş olması olabilir. Bu hastalarda dengeli beslenme ve kilo kontrollü bir yaşam bir çözüm olabilir. Diğer türlü kilo alımı polikistik over sendromu belirtilerinin şiddetini artırır ve ileriye dönük sağlık sorunlarının ortaya çıkma riskini artırır. Fazla kilo ve buna bağlı olarak oluşacak insülin direnci hiperinsülinemiye yani kanda insülin hormonu düzeyinin yükselmesine neden olur ve bu da vücutta androjen yani testosteron hormonu sentezini artırır. Sonuç olarak cinsiyet hormonlarının vücuttaki dengesi bozularak yumurtlama bozuklukları ve anovülasyon olarak bilinen yumurtlayamama problemi ortaya çıkar. Yumurtlama düzeninin bozulması ile yumurtalıklarda kist oluşumu gözlenir ve bu durum ilerleyerek polikistik over sendromu tablosunun ortaya çıkmasına yol açar. Adet düzensizlikleri, aşırı tüylenme, kilo almaya meyil Ciltte yağlanma, sivilcelenme POS'un tipik belirtileri olarak sayılabilir. Obezite ve yanlış beslenme yanında POS'a davetiye çıkaran diğer bir faktör kimyasal maddelere maruz kalmaktır. Tarım ilacı kalıntıları, bisfenol A, BPA diye de kısaltılmışı söylenebilir. Fitalatlar ki bunlar renkli oyuncaklar ve benzeri ürünlerde cazip görünen her şeyde var. Dioksinler gibi endokrin bozucu olarak bilinen kimyasallar vücudun doğal hormonlarının üretimi ve dağılımını olumsuz etkileyen kimyasallardır. Endokrin bozucu maddelerin kan dolaşımındaki androjenler yani testosteron üzerinde olumsuz bir etkisi vardır. Plastiklerdeki endokrin bozucu kimyasallar insanların genetik hastalıklarını çocuklarına geçirme olasılığını artırmaktadır. Şimdi sizlere polikistik over sendromunun neden olduğu sorunlar ve ikincil hastalıklar hakkındaki bilgileri 11 madde halinde sıraladım. 1. POS'un en önemli komplikasyonu, istenmeyen etkileri kısırlıktır. 2. Hamilelerde gestasyonel diyabet ve yüksek tansiyonun olması. 3. Hamilelerde düşük veya erken doğum olasılığı. 4. Karaciğer iltihabına ve karaciğerde yağlanmaya neden olması. 5. Metabolik sendrom, yüksek tansiyon, yüksek kan şekeri ve anormal kolesterol veya trigliserit düzeylerini içeren ve kardiyovasküler hastalık riskini önemli ölçüde artması. 6. madde olarak tip 2 diyabet veya prediyabet riskinin artmış olması. 7. Uyku apnesi. 8. Depresyon, anksiyete ve yeme bozukluklarına neden olması. 9. madde anormal uterus kanaması. 10. Rahim kanseri, endometriyal kanser. 11. Obezite veya POS'un ikincil rahatsızlıklarındandır. Bu nedenle bu hastalığa sahip olan kişilerde tedavi sürecinin derhal başlatılarak hızlı bir şekilde kilo kaybının sağlanması ve hormon seviyelerinin kontrol altına alınması gerekir. Peki POS belirtileri neler olabilir? Bunları da sizlere 4 madde halinde söyleyeceğim. 1. Ergenlik çağında ilk adeti takip eden ilk 2 yılda adet düzensizliği olabilir. Ancak daha sonraki dönemde her kadında adetlerin düzenli olması önemlidir. Adet düzensizliği varsa buna dikkat edin. İkincisi, hastaların doktora başvuru sebebi genellikle adet görmeye başladıkları dönemden itibaren başlayan adet düzensizliğidir. Adet aralarının 35 günden uzun olması veya yılda ondan az sayıda adet görme şeklindedir. Hastalığın yakınma ve bulguları kişiden kişiye çok farklıdır ve zaman içinde değişim gösterir.
Uzun aralıklarla veya bir süre hiç adet olmama şeklinde de kendini gösterebilir. Üçüncü maddemiz polikistik over sendromu, yumurtlama bozukluğu ve kanda testosteron seviyesinin artışıyla belirti verir. Kanda testosteronun arttığını belli eden durumlar arasında erkek tipi tüylenme, saç dökülmesi ve sivilcelenme şeklinde belirtiler kendini gösterebilir. Ayrıca insülin şeker metabolizmasını da bozduğu için özellikle bel çevresinde kilo artışı gözlemlenmektedir. Dördüncü maddemiz polikistik over sendromunun belirtilerini şöyle toparlayabiliriz. İnsüline karşı direnç, kiloda artış, saç dökülmesi, tüylenme, yüz ve sırtta sivilce, yüz bölgesinde yağlanma, iltihap, düzensiz adet görme, cildin renk değiştirmesi, kararması, lekelenmesi, baş ağrısı, kısırlık, depresyon, çocuk sahibi olamama, seste kalınlaşma, göğüslerde büyüme, küçülme gibi belirtiler ya da hassasiyetin göğüslerde oluşması, uyku apnesi durumu, rahim ve meme kanser olasılığında artış, şeker hastalığı belirtileri anksiyete olarak sayılabilir. Peki POS tedavi edilmezse neler olabilir? Öncelikle polikistik over sendromu olan hastalarda eğer rahatsızlık tedavi edilmezse uzun dönemde diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları ile rahim ve meme kanserleri gibi ciddi hastalıklar görülebilmektedir. Bu sebeple hastalığın tedavisi ve düzenli olarak bir kadın hastalıkları uzmanı tarafından takip edilmesinde büyük fayda vardır. Bununla birlikte polikistik over sendromu, yani kısa olarak POS olarak da söylüyorum, polikistik over sendromu hastalığını tamamen çözebilecek ve tüm sorunları ortadan kaldıracak bir tedavi yöntemi henüz geliştirilememiştir. Bu sebeple hastaların ihtiyaçlarına göre belirtileri giderici kısmi tedaviler uygulanır. POS tedavisinde öncelikle hastaların kilo vermeleri sağlanmalıdır. Çünkü bu hastalarda kilo kaybı hormonal düzenin normalleşmesinde oldukça etkili olmaktadır. Bunun için daha hareketli bir yaşam tarzına geçilmeli ve yeme alışkanlıkları tekrar düzenlenmelidir. Adet düzensizliği, tüylenme ve yumurtlamama durumları ilaçlarla büyük oranda tedavi edilebilmektedir. Bazı durumlarda ise laparoskopik cerrahi yöntemler hastalığın tedavisinde uygulanabilmektedir. Polikistik over sendromu tedavisinin uzun tutulması önerilmektedir. Zira yumurtlama normale döndükten sonra tedavinin hemen bırakıldığı durumlarda düzensiz hormon üretimine bağlı yumurtlama düzensizlikleri tekrar baş gösterebilmektedir. Bu konular mutlaka ilgili uzman doktor tarafından zaten detaylı olarak sizlere anlatılacak ve tedavileri konusunda bilgilendirmeler Yapılacaktır. Benim burada söylediklerim tamamen sizleri bilgilendirme, bu konuda farkındalık yaratma amacıyladır. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.